Emre'cim işte içeride bahsettiğim gibi sen seni çok farklı görüyorum. Onu söyleyeyim. Gerçekten. Gözlediğim, gözlemlediğim kadarıyla, izlediğim
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
güzel yetiştirilmişsin. Güzel kendini yetiştirmişsin. Yetiştirilmekten ziyade insanın biraz da kendinde bitiyor bu. Sen de kendini çok güzel yetiştirmişsin.
Ya ben hayata erken atılmış bir adamım. Yani bir şeyleri hani hep
Kıymet biliyorsun, büyüklerinin değerini bilen, saygıyı bilen bir e, kişiliksin.
çok teşekkür ederim.
Onu söyleyeyim.
Çok sağ olun.
Saygıyı bilen kişilikten hiçbir zaman korkmayacaksın. Ben öyle gözlemliyorum. Seni öyle gözlemliyorum. Yani olup olmaması değil.
Çok teşekkür ederim.
Yani net, net, netlik var sende.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bu netlik çok güzel bir şey.
Ya elimden geldiğince hani böyle yani hani fıtratımda var.
Sen ikiniz anlaşacaksınız, böyle yapalım diyeceksiniz. Biz anneler, babalar sizin arkanızda sizi destekleyerek sizi yurt yuva sahibi yapacağız. Bizdeki hedef bu, annelerin hedefi budur. Yok şöyle olsun, yok böyle olsun, öyle bir şey yok. Karar sizin.
Çok teşekkür ederim. İnanın bu beni yani o kadar rahatlattı ve o kadar iyi hissettirdi ki çünkü hani gerçekten ben bunu kendi hayatımda hani bunu böyle kararını aldım.
Karar sizin.
Evet belki bencilce
Tamam. Konuşursunuz, sağlıklı noktayı koyarsınız.
teşekkür ederim.
Mutlu olacak olan sizsiniz. Değil mi?
<laughs> Ya yemin ederim şu an bunları duymak beni çok mutlu etti.
Yani e, o yüzden güzellikler olsun istiyorum.
Gerçekten. Sizin de içiniz rahat olsun.
Benim içim çok rahat.
Tuğçe, Tuğçe sizden şehirce de uzakta.
Ben Tuğçe'ye inanılmaz üzülüyorum.
İstanbul'da şu anda.
Evet, evet, evet ona da çok üzülüyorum.
Ee, biraz sorunlar yaşıyor.
Yanında değilim, yanında olamamanın sıkıntısı var.
Ben inanın her anında yanındayım. Her anında yanındayım.
Hani ben işte onun yanında olsam, işte ona destek olsam, arkasında olsam, bu üzüntülerinde, içeride yaşadığı sıkıntılarında bir anne olarak destek olsam, yani en azından bir başını okşasam veya işte kalkıp bir kahvaltısını hazırlasam, yani bir annenin şeyi nedir? Budur yani, bir bardak sütünü içirsem.
Ben onu götüreyim, annemlerin yanında kalsın.
Hani
Oradan gitsin gelsin. Olmaz mı?
ben e, şey e, dedim ya, zaman içerisinde her şeyin en güzeli olacak, emin ol.
Hayır.
Zaman içerisinde her şeyin en güzeli olacak. Ben buna inanıyorum.
Ama temennim o şekilde. Yani
Ben gidiyorum.
vakit geldi.
Ha.
Artık bir dahakine biz sizin yanınıza geliriz.
Canım benim inşallah.
İnşallah. Yani sizi buraya yormayız.
İçeridekileri de vedalaşalım. İlker'cim.
Görüşmek üzere.
Canım. Kendinize iyi bakın, tamam mı?
Çok teşekkürler sizlerden.
Her şey gönlünüzce olsun. Size de hayırlı olsun diyelim.
Amin. İnşallah. Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Bakalım.
Semra Hanım, yine zarafetinizle bizi etkilediniz.
Teşekkür ederim Onurcuğum.
Lütfen kendinize iyi bakın.
Sağ ol. Canım sana da hayırlı olsun.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah güzel şeyler alırsın.
Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Akıncığım senin için de öyle güzel şeyler olsun.
Tavrınız için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, ne demek.
Kendinize iyi bakın.
Her şey olur.
Bardağıma dikkat et.
Canım.
Hoşça kal.
Kendinize iyi bakın.
Üzülmeyin oldu mu? Üzdüysem de özür dilerim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Tamam. Hadi hoşça kal.
Ben
Canım benim. Kendine iyi bak, oldu mu?
siz de çok teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için.
Üzmeyin, tamam mı?
Çok sağ olun.
Hadi hoşça kal.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bugün bir sürpriz vardı. Semra Hanım geldi eve. Yani gerçekten çok güzel şeyler söyledi benim için. Beni çok mutlu etti, çok sevindirdi. Yani e, iyi ki de geldi. Çünkü onun düşünceleri benim için çok önemliydi. E, artık bu saatten sonra bize daha da mutlu olmak gerekir ki öyle nadide insanların, eli öpülesi insanların yüzü daha çok gülsün.